Merhaba arkadaşlar. 3600 ek gösterge ile maaşlar ve emekli ikramiyesi ne kadar artacak? Bugün bu konuyla ilgili sorular gelmiş. Bunları cevaplandıracağız. Arkadaşlar 3600 ek göstergenin 2022 yılında çıkacağı biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandı. Arkadaşlar öğretmen, polis ve din görevlisinin emekli aylığı %22, hemşire aylığı %25 artacak denmiş. Emekli ikramiyeleri de arkadaşlar hemşire yüksek öğretim mezunu olmayan din görevlisinin aylığı %25 oranında artacak dendi. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin toplu sözleşme görüşmelerinde 3600'ün sözünü vermişti. Cumhurbaşkanımız da bunu teyit etti. Arkadaşlar emekli ikramiyelerinde <clears throat> 24.600, 25.000 ile 40.000 lira arasında çalışma yılına göre artış olacak. 30 yıllık bir memur emekli olduğunda 25.000 lira daha fazladan alacak arkadaşlar. Bakın 2200 ya da 3000 ek göstergede çalışan bir öğretmenin 3600'ün yasalaşmasıyla maaşı da brüt 107 lira artacak. Ancak bu öğretmenimiz emekli olduğunda 3000 göstergeye göre emekli olmuş bir öğretmenin aylığı 820 lira artacak. Emekli olduğunuz zaman arkadaşlar 3600 ek göstergeye göre emekli olduğunuzda 820 lira emekli maaşınıza yansıyacak. Emekli ikramiyeniz zaten arkadaşlar 25-30 bin lira fark edecek. Bazılarını 35-40 bulacak. Çalışma yılına göre 30 yıl üzerinden 25 bin lira fark edecek. Çalışan öğretmenlerde çok fazla fark etmeyecek. 107 lira gibi bir artış olacak. Daha çok emekli ve emekli maaşı ve emekli ikramiyesinde çok fazla yansıyacak. İnşallah bir an önce çıkar diyelim.